Merhaba arkadaşlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir Streamer Daily bölümüyle sizlerle birlikteyim. Oyunu epey bir sevdiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Var olun. Şimdi saygınlığım <laughs> çok düşük. Seviyem düşük. Bugünkü Battle Royale oyunları ve korku oyunları şeymiş. Ee, aa, buradan satabiliyormuşum bunu da. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar altı yüz yirmi paramız var. Yeni bir eve çıkmamız gerekecek. Çünkü ailem beni artık evde istemiyor, hatırladığınız üzere. Yatakta uyuyalım. Biraz şöyle enerjim de olsun. yüzde kırk beşlik altı saat uyu abi. İhtiyaç da dolduralım. Şu yemek falan işi çok sıkıntı olacak var ya kendi evimize çıktığımızda. Mutluluğum biraz düşük. Onu nasıl yaparız bilmiyorum. Dur bakalım. Hayatta kalma oyunları oynayacağım yine. Hayatta kalma oyunları hem eğlenceli geliyor bana hem de iyi izleyici çekiyor. Yani şu eklentileri de açmamız lazım ama çok para bunlar. Mesela paneller, sahne geçişleri, abone rozetleri, emojiler. Şimdilik bunlara yüz yüz veremem yani. Onun yerine bilgisayarımı toparlarım, daha iyi olur diye düşünüyorum. Bugün oynayacağım oyun F P S oynam... Abi F P S oynayalım ya. on beş kişiye saldırdım. Kameramı ayarlayayım. Yayın kalitesi yüzde otuz, F P S tecrübem yirmi birmiş. Hadi bakalım. İki tane abonem var. Bugünkü hedefim abone sayımı ona çıkarmak. Aa, bir, bir lira bağış geldi lan yayının başında. Çete de yaz, çete de yaz. Çete yaz abi. Teşekkür ederim bağışın için, sağ ol. Daha iyi yayınlar için bağışlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evde zeytin yok. Babam evden kovdu. Bu sebeple evden ayrılmam gerekiyor. Oğlum bir şey değil mi? İnanılmaz puan gidiyor vuramayınca ama vurunca çok az puan geliyor. Nasıl yapacağız? Yani F P S oyunlarında yüzde yüze tamamlamak çok zor. Ve tıklıyorum bak, tıkladığımı kabul de etmiyor. Abi chatte hiç yazan yok ya. Yazdı biri. O silah bok gibi yazdı. Sensin bok. Bir şeyler yazıyor. Lan tıklayamıyorum, chat'ime odaklandım. En büyük hayalin ne? Çok ünlü bir yayıncı olmak istiyorum arkadaşlar. Çok ünlü bir yayıncı olmak istiyorum. En büyük hayalim bu.
Bakmanı öner ya, bırak benim benim chatimde başkalarını önermeyin kardeşim ya. Burası benim chatim. Git o zaman Nasi'nin chatinde de beni öner ya. Allah Allah. Kamil Paşa T V'yi böyle şeyler yapmayın. Yayında o sorun. Olabilir abi. Dalga geçerim. Yani bunlar olağan şeyler. İnsanlık halidir arkadaşlar. dört kişi izliyor şu an. Benim saygınlığım niye bu kadar düşük ya? Oh, alıştım bak, yavaştan vurmaya başladım adamları. Yeter mi bu kadar yayın? Kaç saattir yayın yapıyorum ki? bir lira bağış aldık anasını satayım. bir lira bağış için yapıyorum ben bunu. Kapatıyorum yayını arkadaşlar. Bağış atmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Yayınlarımı izlemiyorsunuz ya. Bilgisayarım ne durumda benim? Anakartım kötü. Bir tane anakart almam lazım. Ben şeyden ne aldım? Forest alışveriş kolisi. Ben ne aldım ki acaba ya? Bir monitör mü almıştım lan? Ne almıştım arkadaşlar ben Forest'tan? Anakart mı aldım lan? Biraz aslında bilgisayarımı, kameramı falan iyileştirsem oyun alabiliriz. Mesela ne oyunları bugün şeydi? Korku oyunu alabiliriz mesela. Resident Evil var lan. Ne kadar? kırk T L. iki gigabayt RAM istiyor ama anasını satayım. Bende bir gigabayt var. Bunu alabiliriz. Forest Forgetfulness. Tamam, bunu oynayacağım abi. Forgetfulness oynayacağım. Yükledim mi oyunu? Yükle. Korku oyununda jumpscare falan çıkmaz değil mi bu arada? İptal et abi, bir dakika. Ben niye hemen anında yükleyemedim bu oyunu? Niye altı saat sürüyor ki? Sürsün. Bilgisayarı bir kapatalım. Oyunları bu arada şeyden alırsak, mağazadan alırsak arkadaşlar, oyunun posterini de veriyormuş bize. Acaba fiyat olarak da aynı mı? Şimdi monitöre ihtiyacım yok. Kamera alabiliriz ya. Şöyle mikrofonlar var. doksan beş T L, yüz doksan T L. beş yüz abi çok pahalı. yüz doksan lira da kameraya vermek istemiyorum ya. RAM alayım, ekran kartı alayım onun yerine. Daha mantıklı değil mi?
Seviye iki RAM var mesela bak. Bu da seviye üç. Seviye iki. Abi şundan bir tane alalım. Anakart aldım mı ben ya? Burada işlemciler var. Seviye iki bir tane işlemci alalım. İşlemci gereksinimi duyan oyunlara eklenen puan yüzde elli azalıyormuş. F P S MOBA hayatta kalma oyunlarına falan etki ediyormuş. Kalitede beş artıyormuş. Yayın kalitemi biraz olsun toparlamam lazım arkadaşlar. Bir de ekran kartımı çok çözsek. Çok pahalı ekran kartları, şimdi alamam. Siz nesiniz? Bunlar da mı RAM? Aynen. S S D falan var aslında ya. Soğutucular. Burada da oyunlar var. Acaba futbol oyunları falan nasıl lan? Mouse'lar. Mouse'a ihtiyacım yok ya. İndirimde mi bu abla? Ödeyeyim çıkayım. Şimdi envanterimdekileri şuraya bir koyalım bakalım. Kasa kurulumu desek. En iyi parçaları ekle desek. Dur bunları envanterime koy. Ben hala şuna alışamadım. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Mesela ben ne aldım? RAM aldım değil mi? Uyuşmuyormuş ki. Yani benim bir de anakart almam gerekiyor seviye iki. Seviye iki anakart almam gerekiyor arkadaşlar. Ben anakart aldım mı almadım mı onu çıkaramıyorum işte şeyde. Şimdi bir daha boşuna anakarta para vermek istemiyorum. Abonelerden beş T L geliriniz. Oo güzel. Bir abonem abonelikten mi çıkmış bu arada? Alacağız mecbur ya. Ablacığım ben bu anakartı da alacağım. Görüşürüz. üç yüz yirmi sekizim kaldı lan. Ben yeni eve falan çıkamam ha. Vallahi çıkamam ben bu gidişte. Bu arada anakart almıştım ben ya. Harbi anakart almıştım ben. Bir gün sonra gelecekti anakartımdan. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar ya.
Şunların arkasına koyayım şunu. Şuradan kasa kurulumu. En iyi parçalar ekle. İşlemcimi bak yükselttim. Güzel oldu. RAM'lerimi çiftledim. üç gigabayt RAM'im var artık. Bence iyi oldu oğlum. Çalıştır bakayım bilgisayarımı. Şimdi bilgisayarım daha hızlı olması lazım. RAM'imi yükselttim bir kere. Anakartımı yükselttim. Bir de işlemciyi falan yükseltirsem yayın kalitem nasıl hala yüzde otuz ya? Aha, hayatta kalma oyunu bugün popülermiş. Ee, evde zeytin yok. Yayını başlat dayı. Haydi bakalım. Ş- şurada şurada kalsın. Mouse'um. Bir kişi izliyor beni şu an, güzel. Sıktı bu lol geç diyor. Ya kardeşim daha yeni başladık yayına, yapmayın böyle şeyler ya. Allah Allah. Anam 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 alamadık lan. Dört kişi beni izliyor, güzel. Hadi bağış atın, abone olun. Reklamlara tıklayın. Para kazanmam lazım. Babam evden kovuyor. Donate bar koyamıyor muyum? Babam evden kovdu yeni ev kirası diye ya. on kişi beni izliyor. Hiç ne abone var, ne bir şey var, ne yorum atıyorsunuz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz ya? İlla sövelim mi yani? Sövünce mi izleneceğiz? iki yüz yetmiş altı takipçim varmış bu arada. iki yüz yetmiş yedi oldu, güzel. Hadi oğlum abone gelsin ya, abone gelsin ya. Bir aboneden beş lira geliyor. on abonem olsa demek elli lira para alacağım abi. Temiz para lan. Bu devirde iyi para. Saat de gece ol-, iki olmuş. Dur abi, üç yüz elli takipçi falan yaparım ben. Olmadı şey yapacağız abi, çalışacağız. Çalışarak kazanacağız yani. Yeni eve çıkmamız şart çünkü. Bu oyunu seviyorum. Ya hayatta kalmak diğerlerinden çok... Evet, evet kesinlikle katılıyorum. Bu oyun en güzel hayatta kalma oyunu. Yukarıdan düşen meyveleri toplayamazsak ölüyoruz çünkü. Kesinlikle katılıyorum sana. Bir yayıncının senin hakkında ileri geri konuşun. Bir günlük ban yiyormuşum oğlum. Saygınlığım azalsın ya. Niye benimle oynuyorlar arkadaşlar ya? Niye benimle oynuyorsunuz ya? Yani aha, maksimum abone sayım üç oldu. Da kimse abone olmuyor ya. Abone olun ya. Allah Allah ya. Yayında illa ağlayalım mı ya?
Bu arada bak ha, gelen puan falan yükseldi. Hata yaptığımda da düş, hat, düşme puanım mı azaldı? Ne oldu? Hata puanım azaldı. Güzel. Abi niye kimse chatime yazmıyor? Chat'e yazınsan oğlum. Sen deyin çok şatafatlısın. İhtişamlısın. Sen bu tip oyunlar için de olma. Aha bir lira bağış geldi. Teşekkür ederim bağışın için dostum. Sağ ol. Yayınlarımın kalitesini arttırmak için bunlar önemli. Bu oyunun müziklerini çok seviyorum lan. Ne müziği var ki oyunda? Teşekkür ederim. Abonelere çekiliş olacak. Olacak. Abonelere çekiliş olacak. O yüzden abone olun. Abone olun, like atın, yorum atın, beğenin, yayını paylaşın. Müthiş çekilişler olacak. Seviye sıfır anakart vereceğim arkadaşlar abone olanlara. Uzun süreli yayın açmak lazım ki takipçiyi falan patlatasın abi. Gerçi ben kaç saattir yayındayım. Ben gerçekten bu kadar yayın yapamıyorum. Ben bir saatten uzun yayın yapamıyorum ben gerçekten. Niye öyle arkadaşlar ya? Şu izleyici sayımı da nasıl yükselteceğim acaba? Oğlum dolu olmuş. Biz anca izleriz böyle. Doğru diyorsun. Dostum sen yine de bağış at. Abone olman şart değil ama beş lira on lira bir bağış atarsan beni çok mutlu etmiş olursun. Sağ ol, teşekkür ederim. Bağışlar önemli arkadaşlar. Yayınımızın kalitesinin artması açısından bağış yapmalısınız. Bu kanal yeni. Her gün yayın açmaya çalışıyorum dostum. Ee, bağış atarsan yayınlarım çok daha fazla gelecektir. Babam evden kovdu. Taşınmam gerekiyor. Taşınmak için de para kazanmam gerekiyor. Babam beni evde istemiyor arkadaşlar. Biraz şey yapayım. Drama yapayım anasını satayım. Kendi, gitme gitme daha dur. Daha yayındayız. Nereye gidiyorsun hemen ya? Bu partnerlik olayını nasıl alacağız acaba? Burcu Kıllıoğlu'nun yeni şarkısını <laughs> dinle. Yayında arkadaşlar şey yapmıyorum. Ee, oyun oynuyorum genelde. I R L yayınları daha sonra yapacağız. Daha sonra yapacağım I R L yayınlarını. O yüzden bu yayınlık beni maruz görün. İnternetim buna elverişli değil. Baksanıza yani Japon animesi gibi kameram var. Bu sebeple yapamıyorum arkadaşlar. Bilgisayarım kötü. Evet, chat'e yazmaya devam edebilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplayacağım. Abi bir liradan fazla bağış atan yok ya. Ne olacak benim bu fakir halim?
Evin çatısı mı akıyor yoksa bak mı? Benim evin çatısı akıyor. Ben garajda kalıyorum arkadaşlar. Babam beni eve almıyor. Ee, yatağımı falan buraya koydu. Garajda yatıyorum. Yeni eve çıkmak için masraflarımı çıkarmaya çalışıyorum. Bunun için de Twitch'ten yayın yapıyorum. Twitch'ten bana bağış atarak yeni eve çıkmama destekte bulunabilirsiniz. Yeni eve çıktığımda çok daha kaliteli videolar yapmaya çalışacağım. İçerikler yapacağım. İlerleyen zamanlarda bir de YouTube kanalı açacağım. İnşallah. Ee, YouTube kanalımda da güzel içerikler üreteceğim. Çok güzel olacak. Merhabalar Ateş Meclisi, hoş geldin. Ee, bağışını bekliyorum. Aha, Svitik abone olmuş. Teşekkür ederim Svitik. Svitik teşekkür ederim, sağ ol. Abonem geldi. Mouse'unu bana kaça satarsın? Satmıyorum ki. Başka mouse'um yok. Teşekkür ederim ama çok heyecanlandım. dört, maksimum abone sayım dörde çıktı bu arada. üç tane daha abone alabilirim yani. Gayet güzel. Oğlum kaç saattir yayındayım lan ben bu arada? Harbiden epey uzun zamandır yayındayım. Bu saate kadar başka izleyecek bir şey yok diye geldim. Kardeşim bu kanalda çok memnun kalacaksın yani benim oynayışımdan. O yüzden gönlün rahat olsun. Abone de olabilip destek olabilirsin. Bak kaç saattir yayın yapıyorum burada. bir lira bağış aldık, bir tane de abone kazandık. Sağ ol, var ol. Bir aboneden beş lira geliyor arkadaşlar bu arada. İyi para lan aslında. Yayıncılar iyi kazanıyor ha. Vallahi yayıncılar iyi para kazanıyormuş. Şu anda bunu fark ettim. Ki onlar beş dolar üzerinden yapıyorlar. iki buçuk doları Twitch'e gidiyor. Geri kalan bunlara geliyor. E, bu, bağışlar var, bitler var, sponsorluk var. Var, var oğlu var yani arkadaşlar. İyi para lan. Harbi iyi para, sağlam para ya. Neden yazdıklarımı okumuyorsun diyor. Okuyorum. Tıklayamıyorum senin şeyine. Sohbetine. Niye tıklayamıyorum ben sana? Uzun süreli yayınlar yapmamız lazım böyle arkadaşlar işte. Takipçi dört yüz elli olsun, yayını kapatacağım. Birisi seni öldürmekle tehdit ediyor. Senden, benden niye bu kadar nefret ediyorsun dostum sen? Aha bir tane abone kazandım bak. Taktik. Beni öldürmekle tehdit etmek nedir abi ya? Siz manyak mısınız ya? Aa. Bak bu adamın mesajına tıklayamıyorum arkadaşlar. Evet. Şişini bile içer yani insan. Olur böyle şeyler.
dört yüz elli takipçide çıkarım. Hadi. dört yüz kırk beş. kırk altı. Maksimum izleyici sayım da on bir oldu bu arada. dört yüz elli yaptık abi. Tamam. Kaç kardeşsiniz? üç kardeşiz. Abi teşekkür ederim yayınımı bu saate kadar izlediğiniz için. Ben biraz artık uyuyacağım. Çok yoruldum. Kendinize iyi bakın. Aha, ihtiyaç değerim düştü. Kendiliğinden kapandı yayın. Gördünüz mü? Neyse. Sevgili dostlar, bu videolukta bu kadar olsun. Sağ olun, var olun efendim. beş abone yapacağız. Kendi evimize çıkacağız. Yayın kalitemi de en az yüzde elli seviyesine çıkartmam gerekiyor biliyorsunuz. Bunun için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın.